Ten ölür diyor. Emre Hocam hepimizin gönlünde, hepimizin içinde yaşamakta. Önünde daim eylesin. Bozatlı Hızır'ı yoldaş eylesin. Allah eyvallah erenler. Hak Muhammed Ali cemi cümlemizin niyetini, niyazını dergâh izzetinde kabulü makbul eylesin. Gerçeğe hü mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Çok kıymetli canlar, 30.08.1960 doğumlu çok kıymetli ustamız, 11.03.2017'de Büyükçekmece Belediye Meclis Üyesi görevini yaparken ani bir olayla, ani bir ölümle bizlerden ayrıldı. Bugün burada Sayın Genel Başkanımız, İl Başkanımız, canlar, yurt içinden yurt dışından gelen dostlarımızla beraber onun hatırası önünde ona saygı ifadesinde bulunmak üzere duamızı yaptık. Allah kabul etsin. Ramazan ayı İslam alemine hayırlar getirsin, kutlu olsun. Bu ani ölümler tabii hepimizi son derece üzüyor. Feraz Hanım'la beraber bu acıyı <clears throat> her daim yaşıyoruz aileyle beraber. Sabır diliyorum. Gönlümüzden hiç eksik olmayacak sazıyla, sesiyle, sözüyle, yol göstericiliğiyle müthiş bir dostu, halk ozanıydı. Müthiş bir kişiydi. Mekanı cennet olsun.
Genel Başkanımız.
En son yapalım.
Değerli ailemiz, bugün Emre Saltık'ı aramızdan ayrılışının 7. yılında mezarı başında anıyoruz. Bir kez daha acınızı paylaşıyoruz. Dün akşam Emre Saltık'tan Umut Akdoğan'la birlikte Sarı Saltıkların en yakınımızda olan, en yakınımda olanıyla uzun uzun konuştuk. Hocalığını konuştuk, sazını konuştuk, sözünü konuştuk. Ve nasıl bir derin izler bırakarak aramızdan ayrıldığını konuştuk. Sonra ilk albümünün adına baktık. İlk albümündeki ilk şarkılardan bir tanesinin, eserlerinden bir tanesinin Filistin'le, Diren Filistin olduğunu gördük. Ramazan'ın ilk günü bugün bütün İslam coğrafyasına, bütün dünyaya barış diliyoruz. Kanın durmasını diliyoruz. Filistin'e, Filistin'deki gözyaşının durmasını diliyoruz. Emre Saltık'ın ilk albümünde Filistin'e dayanışmayı işlemiş olmasını ayrıca anlamlı buluyoruz. Anneannem Bilge bir kadındı, Selanik doğumlu. Kırkında lokma dökülecek deyince dedim ki anneanneme neden kırkında lokma dökülüyor? Dedi ki bir yakının öldüğünde insanın kalbinde 40 tane mum yanmaya başlıyor. Her gün biri sönüyor, biri sönüyor ama kırkından sonra o bir tane mum hep kalıyor. Hep içini ömür boyunca yakıyor. Yaşıyorsun ama içinde o acıyı da taşıyorsun demişti. Emre Hoca ile ilgili o içimizdeki bir mum kalbimizi yakmaya hep devam edecek. Çok erken kaybettik. Emre Hoca gibileri anarken yaptıklarından çok böyle genç yaşta yitirildiği için yaşasaydı neler yapacaktı ve nelerden mahrum kaldık onu değerlendirmek gerekiyor. İnsan hep ona hayıflanıyor. Allah rahmet eylesin. Evlatları, ailesi, değerli eşi hepimize emanettir. Sayın Belediye Başkanımızın belediye meclis üyesiyken, partimizin üyesiyken hayatını kaybetmiştir. Saltık ailesinin dışında Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin de yeri doldurulmaz bir üyesidir, neferidir. Allah rahmet eylesin.
Mert teşekkür yapalım.
Sayın Genel Başkanım, İstanbul İl Başkanımız, milletvekillerimiz, dostlarımız, bu duygulu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için, bu duyguyu bizle paylaştığınız için teşekkürlerimi sunuyorum ailem adına. Hasan Akgün'ü, Doktor Hasan Akgün'ü bir başkan olarak değil, artık bir bizim aile büyüğümüz, bir amcamız olarak gördüğümüz için 7. kere burada duygulanıyoruz beraber. Çok sağ olun, iyi ki varsınız. Biraz kısa babamdan ben de bahsetmek istiyorum. 1960 yılında Tunceli'de Ovacık'ta doğdu. 1900, yani aynen küçük yaşta babasını kaybetti. Çok küçük yaşta. 1980 İstanbul'a annesiyle, babaannemle beraber geliyor. 1984 İstanbul Teknik Üniversitesi Türkiye Müzik Devlet Konservatuarı mezun oluyor. Ondan sonra aslında hayatı başlıyor. Annemle tanışıyor. Ve daha sonra Arif Sağ Müzik Kursu, Arif Sağ hocamızla beraber orada bir eğitmenliğe başlıyor beraber. 87 yılında ASM'nin milli eğitime bağlanmasıyla beraber artık babam oranın devrini alıyor. Hem öğretmenlik hem de her şeyle beraber artık öğrencilerine kendini alıyor.
Binlerce, yani şu an bizim dinlediğimiz binlerce öğrenci, yüzlerce sanatçı yetiştirdi orada. Ve şu an kendi huzurunda burada da biz 7 yıldır babamın o yürüttüğü 30 yıllık milli eğitime bağlı olan dershaneyi 7 yıldır kardeşimle beraber, Baran'la beraber yine orada öğrencilerimize bağlama, gitar ve kendi o şeyimizi yine devam ettiriyoruz. Devam ettirmeye devam edeceğiz. Babamın ismi orada yaşamaya devam edecek. Sadece burada bir Hasan Başkanım'dan bir projemiz var bizim Baran'la beraber. Babam 30 yıl boyunca ASM Müzik Kursu'nda öğrencilerine her yıl bir defa bir böyle halk konseri yaptırırdı. Gönülden Gönüle isminde. Bunu biz 7 yıldır yapamadık. Bundan sonra her yıl bir defa da olsa hem Emre Saltık'ı anma hem de Gönülden Gönüle, yani öğrencilerimizin konser vereceği, o hayata başlarken orada işte bir konser vereceği, ailelerinin geldiği böyle bir dayanışma gecesine her yıl bir defa yine halkımıza açık, ücretsiz, hiçbir şekilde maddi bir şey beklemeden bizim karşılayacağımız bir şekilde yapmak istiyoruz. Bu bizim Sarı Saltık ailesinin de isteğidir. Desteklerinizi bekleyeceğim. Çok sağ olun, iyi ki geldiniz. Babamı da Emre Saltık'ı da sevgiyle, saygıyla, rahmetle anıyorum.
Teşekkür ediyoruz herkese. Tekrar mekanı cennet olsun, toprağı bol olsun değerli dostumuz. Evet, biraz mı? İşte böyle hayat. Biraz kalmış. Evet, çıkalım. Buyurun. Çıkalım. Ön tarafa açın arkadaşlar. Sen kalk, sen ben çıkayım. Biz de gidelim.
Görünüyor da vermediler.
İyilik yok. Sende ne var ne yok? İyi. Küçükçekmece değil de diğerlerine geliyor. Silivri Çatal.